Oh, this season thing has never worked out.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Türkçe konuşuyorum. Oldukça yeni ve heyecanlı bir durum benim için de. Yeni bir formata geçtik biliyorsunuz. Artık kanalımızın adı YAZAR'S. Yani ailecek videolar çekeceğiz ve Türkçe videolar çekeceğiz. Aslında her zaman hayalimiz olan bir şeyi gerçekleştirmiş olacağız. Burada şu an Arif Hikmet var. Oyuncaklarıyla oynuyor. Sesler gelebilir size. Ben arada ona böyle bakacağım. Onu birazcık oyalayacağım ve aynı zamanda videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Hava oldukça sıcak. Hatta gözlerim kısılıyor biraz, ancak zaten 1-2 hafta içinde güneşi böyle mumla arar hale geleceğimiz için çok problem değil şu anda burada video çekiyor olmam. Anneciğim. Aşkım. Aşkım benim. Evet, bugünkü videomuz neyle alakalı olacak? Çok uzun zamandır hep vloglar yapıyordum ve zaten YouTube'a İngilizcemi geliştirmek için başladığım için hep İngilizce konuşuyordum, ancak şimdi Türkçe'ye dönmüş olduk. Evet, bugünkü videomuzda da Türkiye'den gelen bir kargomuzun açılımını yapacağız. İlk defa bir kargo açılımı yapacağım. Çok heyecanlıyım. Yani gelen kargo için zaten çok heyecanlıyım. Hatta bazılarını açtım, okumaya başladığım bile var. Burada kitaplar, bazı benim için gelen bir hediye ve göstereceğim. Arif Hikmet için aldıklarım var. Yani yurt dışında sadece lokumun, Türk kahvesinin özleminde değiliz. Tabii ki Türkçe kitap, herhangi bir Türkçe kaynak eksikliği de oldukça fazla ve ulaşmak da zor. İşte Almanya'dan ulaşabilirsiniz ancak kargo fiyatları ona göre farklılık gösteriyor, çok oluyor, toplu almak gerekiyor vesaire vesaire, böyle bir sürü bir sürü şeyler var. Benim istediğim kitaplar genellikle çocuk üzerine oluyor. Tabii ki şu an tüm odağımız Arif Hikmet olduğu için ve devamında da bununla ilgili Samet'le beraber yapacağımız aile, çocuk konulu sohbetler olacak. Onlar için de ayrıca beklemede kalın. Çok güzel olacaklar. Beraber okuyoruz, beraber üzerine konuşuyoruz. Bunları neden video yapmayalım diye düşündük. Şöyle bir kitapla başlayalım. Bebek Liderliğinde Beslenme, BLW. Baby Led Weaning olarak açılımı var. Bu kitap çocukların kendi kendine yemeğe teşvik eden, işte çocukların özgüven gelişiminde yardımcı bir sistemden bahsediyor. Yani Arif 6 aylık olmak üzere şu an 5 aylık. Tabii ki böyle bir sisteme yönlendirir miyim? Nasıl bir şekilde ilerleriz hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim <laughs> olmadığı için her şeyden biraz biraz öğrenip ilerlemeye çalışıyorum. Yani benim için tabii ki mantıklı geliyor kitabı okurken, ancak pratik hayatta nasıl olacak bilmiyorum. Arif, Ne isteyecek onu da bilmiyorum. Yani şu anda tabii ki 5 aylıkken her şey böyle el atma, yemek isteği inanılmaz tavan yapmış durumda. Çok büyük ihtimalle çok yakın zamanda ek gıdaya geçmiş olacağız. Ben bu kitabı bitirir bitirmez geçebiliriz bence. Başladım şu anda, biraz ilerlemiş oldum. Çok güzel gidiyor. Bakalım 8 tane annenin, 8 hanımefendinin yazmış olduğu bir kitap. Böyle. Burada açmamış olduğum ya da açtım mı acaba? Açıp geri kapatmış da olabilirim. <laughs> Hemen açıyorum sizin için. Şöyle. Doğumdan itibaren Montessori kitabımız. Montessori çocukların yine bireysel, kendi kendilerine yetebilmelerine, özgüvenlerine destekte bulunan bir çocuk gelişim sistemi diyebilirim. Tabii ki bu da doğumdan itibaren anlatıyor. Bakalım. Hemen okumamız gereken bir başka kitap. Bu da Arif için <laughs> aldığım bir kitap. Ancak hiçbir şekilde yaş şeyine bakmamıştım. Zaten diğer aldığım kitaplarda da yaşa bakmadım. Çünkü zaten Türkiye'den gelen çok nadir oluyor. Gelen olduğu zaman da ne getirseniz <laughs> gibi bir düşünceyle. Böyle ilk öz bakım becerileri seti diye bir şey almış oldum. Bunun içinde böyle bir kitap var. İçinde işte dişleri fırçalamak, mutfak temizliği, banyo, böyle böyle değişik şeyler var. Buraya basınca da böyle ses çıkarıyor. Sonra hafıza kartları var. Tabii bunları oynamak için çok küçük, yani okul öncesi diyor. Belki 5-6 yaşına kadar beklemesi gereken bir şey. Ve böyle 8 tane ayrı puzzle'ı var. Üçlü üçlü, işte uykuyla alakalı, yemek, saç taramak, inanılmaz tatlı. <laughs> Arif bunu görür görmez yeni bir şey olduğunu anladı ve kutunun içini tabii ki böyle bir keşfetme, ağza alma serüveni yaşamış oldu. Bu da çok güzel Yaparsam Olur serisinin öz bakım becerileri seti. Kuşum, oyuncaklarını yere mi attın sen? Arif'le biraz ilgilendikten sonra hemen devam ediyorum. Çocuklarınıza tutunun. Prema Sundari, belki bilenleriniz vardır. Instagram'da takip ettiğim bir influencer. Kendisi çocuk bakımı, doğal annelik, böyle kendince kendi takip ettiği şeyleri paylaşıyor. Onun paylaştığı ve ebeveynliğe dair okuyacağınız tek bir kitap olsaydı bunu tavsiye ederdim dediği bir kitap. Çok merak ettim ve bunu da almış oldum. Yine bunun üzerine de bir video çekeriz umuyorum.
Bakalım. <laughs> Ve yine ek gıda serüvenimizin başlıca kitapları. Gerçekten içeriğiyle ilgili hiçbir fikrim yoktu. Daha çok bilgi veren kitaplar olduğunu düşünüyordum ama bildiğiniz mutfağa koyabileceğim tarif kitaplarıymış. Sadece Arif için de değil, bizim için de gayet sağlıklı, şekersiz tariflerin olduğu. Ve canım kardeşim Zehracığımın <laughs> abla sen yemek yemeye başlamayacaksın, Arif başlayacak, bu ne heyecan demesine sebep olan tadam bu kitaplarımız. Gerçekten çok tatlılar ama dediğim gibi içeriğinin sadece tarif kitabı olduğunu bilmiyordum. Ama faydalı olacağını yine düşünüyorum. Böyle bırak kendi yesin. Acıkınca yer. Bu çocuk aç. Yine çok detay bakmadım ama anladığım kadarıyla temaları farklı farklı diye düşünüyorum. Burada alerjik bebekler, iştahsızlık hakkında bazı bilgiler yer alıyor. Diğerinde daha yeni bahsettiğimiz Baby Led Weaning hakkında veya yani nasıl devam ettirilebilir, ne tür tarifler yapılabilir. Bunlarla ilgili tarifler var. Fazlaca tarifimiz var. Aç kalmayacaksın <laughs> anneciğim. Yani gerçekten çok heyecanlıyım. Belki boğa burcu olduğum için hani yemek bambaşka bir serüven, keşif ve onun da heyecanını gördüğüm için ayrıca heyecanlanıyorum. Umarım dediğim gibi güzel olur. Hani iştahsızlık vesaire bunlar her zaman olabilecek şeyler ama başlangıçta onun yeni bir şeyle tanışması gerçekten muhteşem bir heyecan ki bu her yeni yeteneği için, yani dönebilmesi, emeklemeye çalışması, ne zaman emekledi, ne zaman emekleyecek, ne yaptı, ne etti, yani onun heyecanlı olması benim heyecanlı olmam demek oluyor. Ve yine Arif için aldığım, <laughs> şu an yaşına çok da uygun olmayan, şu an onun için fazlaca uyaran içeriyor. Bilmiyorum ne kadar hani bunlarla oynamamız sağlıklı olur olmaz. Daha denemedim, onun nasıl tepki vereceğini bilmiyorum. Ama yani gerçekten belki okul zamanına kadar kullanabileceği Büyük Sorular kitabım Hayvanlar ve Büyük Sorular kitabım. Bunun bir teması yokmuş. İçinde böyle bir sürü resim var. Üzerine sohbet edebileceğiniz, inceleyebileceğiniz. Yani şu anda da Arif'le inceleyebiliriz. Tabii ki renklere, resimlere ilgisi çok çoğaldığı için. Ancak mesela diyor ki bu kuzu ne yapıyor? İnekler kışın nerede yaşar? Tabii bunları anlayamayacağı için böyle aklınıza konuşacak, hikaye uyduracak bir şey gelmiyorsa buradaki sorular üzerinden çıkıp çok farklı yerlere gidebilirsiniz. Çocuğun yani düşünce sistemine çok iyi gelecek kitaplar olduğunu düşünüyorum ve gerçekten çok hoş, ilgi çekiciler. Böyle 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 göstereyim onları da.
Böyle. Arif'in bir oyuncağını buraya terfi ettikten sonra son parçamız. Kendisi kitap değil. Sevgili eşimden <laughs> bana hediye. Ortaokuldayken ben Ebru yapıyordum. Böyle bir burada da devam etmek istediğimi dile getirmiştim. Ancak nasıl devam edeceğim vesaire diye konuşmuştuk. Böyle bir Ebru seti de gelmiş oldu. <laughs> Nasıl bilmiyorum. Çok başlangıç seti anladığım kadarıyla ama içinde neler var şimdi hep beraber bakmış olacağız. Ya bunlar güzel hediyeler. <laughs> Hobi setleri, kitaplar, kalem, defter. Klişeleşmeyecek hediyeler arkadaşlar. Annem! Ne yaptın annem? Arif bununla oynuyor şu anda. Bu da bir yere gidince çok sinirleniyor. Akuşum. Akuşum. Gazlı su sever bir bebek. Dişleri oldukça kaşınıyor. Şu an ilk dişlerimiz geliyor. Halledeceğiz. <laughs> Wow, çok güzel. Öyle kitresi. Yani bu tek seferde bitecek bir kitre diye düşünüyorum. Ama olsun. Kaç renk var? 8 renk. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Beni çok çok <laughs> mutlu etti bu hediye. Şekil vermek için kullandığım şey. Fırçamız. Ve bir Ebru teknemiz. Ha, kağıtları da varmış. Çok güzel. Ha, teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Gerçekten çok güzelmiş. Öyle sanıyorum ki Trendyol'dan olması gerekiyor. Yani belki hepsi buradan da olabilir. Ama internette kolaylıkla bulunacak bir şey olduğunu düşünüyorum. Ebru set, marbling set. Öyle arkadaşlar. Türkiye'ye giden gelen olursa haber edersin. <laughs> Alınacak kitap çok. Yani gerçekten bir kütüphanemiz olsun çok isterim. Ancak küçük küçük geliştiriyoruz. Dediğim gibi giden gelen oldukça istiyoruz. Almanya vesaire oralardan da istetebiliyoruz. Ancak bakalım serüvenimiz devam edecek. Kitaplar üzerine konuşmaya devam edeceğiz. İnşallah kitap açılımlarımız, yeni kitapları tanıttığımız videolar vesaire bunlar da gelir. Tabii ki vloglarımız her zaman gelmeye devam edecek. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Oh, this season thing has never worked.